TransferMerkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. İnternet bağlantımızda problem var. Bu konuda çok özür diliyorum. Kusura bakmayın, seslerimizde bazen problem olabilir. Biz donabiliriz. Ama yılbaşı günü çekiyoruz bunu. Yani yılbaşından bir gün önce çekiyoruz. Muhtemelen çok fazla internet yoğunluğu var. İnsanların internet kullanımı var. O yüzden yayının başında hepinizden özür dilerim. Ufuk Hocam, Hüseyin hoş geldiniz yayınımıza. Dördüncü grup konuşacağız. TFF 3. Lig'deki dördüncü grubumuz. Hemen sonuçlarla alakalı bilgi vereyim. Siirt Silivri'yi 1-0 yendi. Bayrampaşa Adıyaman 0-0 kaldılar. Adıyaman 10 kişi tamamladı maçı. Bursa Yıldırım 2-0 Muğla Spor'u yendi. Bergama Ordu 1-1 kaldı. Bergama için iyi puan. 52 Ordu son haftaların flash takımıydı. Deplasmanda geçen hafta Aksaray'ı da yenmişlerdi. Aksaray Sultanbeyli deplasmandan 2-0'la galip geldi. Kestel Kırıkkale evinde 0-0 kaldı. Karbel Karaköprü Kozan'la 2-2 kaldı. Düzce 2-0 yendi. Bu maçların bir kısmı 12. ayın 30'unda, bir kısmı 12. ayın 31'inde oynandı. O yüzden bu yayınları da zaten bugüne bıraktık, 12. ayın 31'ine. Yani bugün, bizi bugün çekerken siz bu programı 2021'in ilk günlerinde izliyor olacaksınız. Bu arada herkese mutlu yıllar da dileyelim. Hocam hemen puan durumuyla alakalı da bilgi vereyim.
Evet.
Sonrasında size topu bırakmış olayım. Aksaray lider durumda 30 puanda. Bursa Yıldırım 29 ama bir maçı eksik. Bursa Yıldırım'ın devreyi lider kapatma durumu var bu arada. Adıyaman 28, Kelkit 28. Adıyaman yanlış hatırlamıyorsam hafta sonunda, geçtiğimiz hafta sonunda da bir maç oynamıştı. 26'sında doğru Bergama'yı yendiler onlar 2-1'de. Düzce, Kelkit 28, Düzce 26, Ordu 23 şeklinde sıralanıp gidiyor. Küme düşme hattında Kozan 11, Silivri 11, Muğla 8, Sultanbeyli 8. Tabii ki bu takımların da bayağı bir maç eksikliği. Bu grubu çok fazla değerlendiremiyoruz hocam. Yani değerlendiremeyiz. İkinci yarı daha net değerlendirmiş olacak. Çünkü bu grupta çok fazla maç eksiği var. Evet hocam, söz sizde.
Evet.
Lider Aksaray'la başlarsınız muhtemelen.
Şimdi Aksaray Belediyespor'la başlamamız gerekirse deplasmanda ligin dibindeki takım 2-0 gibi net bir skorla kazanmasını bildi. Maç fazlasıyla lider şu anda. Kendi sahasında oynayacağı Kelkit maçı ve rakibi Bursa Yıldırım'ın oynayacağı iki maç Kozan ve Bergama maçları Aksaray Belediyespor'un ilk yarıyı lider kapatıp kapatamayacağı konusunda bir bilgi verecektir bize bu oynanacak maçlar. O anlamda bu maçların önemli olduğunu söyleyebilirim. Ama Aksaray Belediyespor devre arası alacağı oyuncularla ikinci devre şampiyonluk yolunda daha emin adımlarla yürüyeceğini düşünüyorum. Eksik bölgelerini tamamlayacaktır. Bursa Yıldırım takımına gelirsek kazandığı Muğla maçıyla galibiyet serisini 4 maça çıkarttı ve 8 haftada 6 galibiyet 2 beraberlik gibi çok iyi bir seri yakaladı. Maç eksiğiyle ikinci sıraya yükseldi. Tabii bu hafta da golcü oyuncusu Hüseyin, daha önce bahsetmiştik. Gol sayısını 11'e çıkarttı. O da iyi bir rakama ulaştı. Bu bağlamda da Bursa Yıldırım takımının hani tebrik ediyorum. Hocası, teknik ekibi, yönetimi iyi işler yapıyorlar. Lige ilk seneleri olmasına rağmen.
Adıyaman 8 haftadır kaybetmiyor ve lig genelinde de 15 haftada sadece bir kez Modafen'e mağlup oldular. Son Karaköprü maçında kayıpsız atlatabilirlerse ciddi ciddi şampiyonluk adayı olacaklardır diye düşünüyorum. Düzce, Aksaray ve Bursa Yıldırım maçlarını kendi sahasında oynayacak çünkü ikinci devre. O anlamda Adıyaman takımı büyük avantaj sahibi olduğunu düşünüyorum. 1954 Kelkit için de söyleyeceğim, daha önceden de belirtmiştik. Hani rakipleri eksik maçlarını oynadıktan sonra Kelkit takımının üçüncülük, dördüncülük gibi bir sırada kalabileceğini söylemiştik. Ve son hafta oynayacakları deplasman Aksaray maçı da onlar için çok önemli. Hani oradan kaybetmeden dönmeyi hesaplamaları gerekiyor. O şekilde çünkü kaybederlerse alttaki takımların kazanması durumunda o aralarındaki playoff adına olan puan farkı daralacaktır diye düşünüyorum. O anlamda Aksaray maçı Kelkit için çok önemli. Kaybetmeme adı altında. 52 Ordu Futbol Kulübü için de hani 3 hafta sonra tekrar beraberlikle tanıştı diyebilirim. Yani herhalde son dakika kendi kalelerine bir gol atmışlar bu haftada. Öyle berabere bitirmişler. Hani Düzce'nin oynayacağı eksik maçların sonunda da hani ilk yarı için playoff'ta kalıp kalmayacakları belli olur. Ama Ordu takımı iyi yolda diyebiliriz. Onlar da ikinci devreyi iyi geçeceklerdir devre arasını. Düzcespor Karaköprü ile berabere kalmıştı. Hani şampiyonluk yarışı için önemli 2 puan kayıp olduğunu söyleyebilirim. Hani kalan iki maçı Modafen ve Kırıkkale maçları kazanırsa yani liderliği oynayacak duruma gelebilir. Karaköprü takımı da Düzce deplasmanından önemli bir puan aldı. Hani az da olsa alt gruptan uzaklaşarak hani rahatladı. Ve önemli sayıda maç eksikleri var. 5. takımla aralarındaki 7 puanlık fark kaldı. O anlamda da Karaköprü toparlanabilirse ilk başlarda konuştuğumuz ligdeki hayal kırıklığını bir seviye üst taraflara çekebilir. Siirt İl Özel İdare'de üst sıralardaki takımların kayıplarıyla hani iç sahada Silivri takımını yenerek 20 puanla ulaştı. Hani önemli bir puan takibi yani ikinci devrede Siirt takımı yukarıyı takip edecektir. Hani gelecekteki yerlerini onların da devre arası yapacakları işler belirleyecektir ki Siirt takımı tesis anlamında yukarıya oynayabilecek kapasitede bir takım. Yukarılarda görmesi gereken bir takımlardan biri olduğunu düşünüyorum Siirt takımını. Bayrampaşa kötü gidişata devam ediyor. Yine sahasında Adıyaman'la berabere kaldı ve son 9 haftada sadece bir kez kazanabildi. İlk 5 haftada 4 galibiyet 1 mağlubiyet serisi yakalayan bir takım. Daha sonraki haftalarda sadece bir kez Modafen'i yenebildi zannedersem evinde.
O anlamda da hani Adıyaman takımına karşı da yaklaşık 55-60 dakika bir fazla oynadılar. Adıyaman takımı 55-60 dakika 10 kişi oynadı ama berabere bitirebildi maçı. Bayrampaşa o anlamda düşüşe devam ediyor diyebilirim. Alanya Kestel, Kırıkkale ve Muğla maçları var. Ve yukarıyı düşündüğünü biliyorum o takımın. Yani mutlaka kazanması gereken maçlar. O maçlardan 6 puan çıkartmaları gerekiyor. Ve daha sonra yapacağı transferlerle de ikinci devre Kestel takımı yukarıya doğru zorlayacaktır. Playoff potasının içinde yer alacaktır diye düşünüyorum devre arasında yapacağı transferlerle. Yani Bergama 3 haftalık mağlubiyetten sonra zor bir 52 Ordu Futbol Kulübü deplasmanına gitti. Oradan da bana sorarsanız çok iyi bir puanla döndüğünü düşünüyorum. Çünkü rakibi formdaydı ve galibiyet serisi yakalayabilecek bir durumdaydı yeni hocalarıyla beraber. O anlamda da onların önünü kesmiş oldular ve aldıkları bir puanın iyi olduğunu düşünüyorum. Modafe'nin iki zorlu maçı kaldı. Düzce deplasmanı ve 52 Ordu içeride oynayacakları maç. Yani bu maçlarda kaybetmemesi önemli sonuç olacak. Çünkü alt gruptan uzaklaşmak adına bu maçlarda kaybetmemesi gerekiyor. Kırıkkale kendi evinde yani rakibi diyebileceğimiz Kozanspor'u yenerek maç eksiği avantajı ile düşme potasıyla arasındaki farkı 4'e çıkarttı. Ki ilk yarı sonu için önemli fark diyebilirim. Hani böyle sonuçlanırsa, bu şekilde giderse 4 puan fark Kırıkkale takım için aşağıyla iyi fark olduğunu söyleyebilirim. Silivri deplasmanda Siirt'e kaybetti. 11 puanda kaldı. Yani devre arası onların da yapacağı işler tehlikeli bölgede kalıp kalmayacaklarını belli olacaktır. Kozanspor'da 3 maçlık beraberlik ve bir maç galibiyet sonrasında tekrar kaybetti Kırıkkale'ye. O anlamda da maç eksikleri sonrası yapacağı takviyeler alt gruptan kurtulma mücadelesi vereceğini gösteriyor Kozan takımında. Ama işleri çok kolay değil. Muğla ve Sultanbeyli'nin de o gruptaki rakiplerine göre, alt gruptaki rakiplere göre işlerinin çok daha zor olduğunu düşünüyorum. Yani açıkçası o şeyden çıkmaları, girdaptan çıkmaları biraz daha zor gözüküyor.
O grupta hocam öyle gözüküyor. Sultanbeyli birkaç tane transferle başladılar henüz. Onlar transfere başladılar ama yani takımda sanki başka bir sıkıntı var gibi. Onlar da 3. teknik direktörüyle devam ediyor. Hüseyin, sana sözü teslim edeceğim. Sana sözü vereceğim. Hatta sözü şöyle vereyim. Bir sonraki hafta grubun hani Aksaray için ve Kelkit için çok önemli bir maç var. Yani birbirleriyle oynayacaklar Aksaray'ın kendi evinde.
Evet.
Bakalım neler olacak orada. Bu arada yani bir maç daha var bu grupla alakalı. Hafta sonunda fikstürde birer maç daha gözüküyor. Ertelenen 12. hafta maçı. Muhtemelen pazar pazartesi oynanacak. Bakalım neler olacak Hüseyin. O maçla alakalı beklenti nedir? Aksaray Kelkit'le alakalı. Hani grubun sanki biraz Kelkit'in de Aksaray'ın da kaderi gibi duruyor. Nereye gideceğine doğru.
Yani Aksaray için Ufuk Hocam geçtiğimiz haftalarda bir istatistik vermişti. İbrahim Konuksever'in olup olmaması biraz galibiyetlerini etki ediyor anlaşıldığı kadarıyla.
Yani kaybetmeleri konusunda sıkıntı yaşıyorlar İbrahim olmadığı zaman.
İbrahim Konuksever'in olmadığı maçlarda, evet hani olmadığı maçlarda genelde puan kaybediyorlar tarzında. O önemli. Yani Kelkit zaten bence sezonun başarılı takımı. Yani bu konumda olması bile o kadar maliyetli takımların içinde çok değerli görüyorum ben Kelkit'in ama ben Aksaray'ın açıkçası o maçı kazanacağını düşünüyorum. Aksaray'ın Kelkit'i yeneceğini düşünüyorum. Onun dışında burada Düzcespor'da bir hoca ayrılığı yaşandı bildiğim kadarıyla. Kemal Hoca ile yollar ayrıldı. Yeni hoca bildiğim kadarıyla henüz açıklanmadı Düzcespor'da.
Evet, açıklanmadı henüz.
Onun dışında burada ertelenmesi gereken çok maç var. Yani ben Kozanspor'u yine takdir ediyorum açıkçası. Çok zor süreçlerden geçtiler. Yani hem maddi anlamda hem Covid süreci onları da vurdu. Tüm takım Covid oldu yani. Baştan aşağı Covid oldular onlar da. Ona rağmen dönüşünde hani mesela Covid sonrasında hep düşüş konuşuyoruz ama Covid dönüşünde alınan puanlar da bence kıymetli. Bilmiyorum Ufuk Hocam nasıl değerlendirir. Kozanspor'u ben açıkçası Covid dönüşünde iyi buluyorum.
Öyle tabii.
Onun dışında Ufuk Hocam özetledi zaten. Pek de diyecek bir anekdotum yok açıkçası.
Peki, yorumlara geçiyorum. Bu grupla alakalı o kadar çok yorum geldi ki okuya okuya bitiremeyeceğim diyemeyeceğim tabii ki. Sadece 3 tane yorum geldi. Birisi zaten bizim sürekli daimi izleyicimiz. Samsunspor Lig'li izleyicimiz. Onlar bize hep destek amaçlı yorum atıyor. Teşekkür ederim. Ama diğer konularda çok bir destek göremiyoruz açıkçası. Hemen yorumları okuyayım. Adıyaman'ın ikinci devre fikstür avantajı var demiş Murat Arık. Düzce, Aksaray, Yıldırım gibi takımları kendi sahasında ağırlayacak. Bu avantajı iyi kullanırlarsa şampiyon olabilirler.
Evet, söyledik onları.
Bakalım göreceğiz. Bu haftaki Zeynal Güneş Bey yazmış. Dün yazmış. Bu haftaki analiz ve değerlendirmelerinizi merakla bekliyoruz hocam demiş. Onunla beraber 3 yorum oluyor bu arada. Artık bu hafta yorumlarını yapar.
<laughs>
Yani bu gruba ilgi çok az. Gerçekten hani ilginizi bekliyoruz arkadaşlar. Bizi motive etmeniz açısından, bu gruba daha fazla çalışıp bir şeyler çıkarmamız açısından bizi zorlamanızı bekliyoruz. Ama bu grupla alakalı henüz bir sizden bir zorlama gelmedi. Bu kadar kısa sürede kapattık zaten yayını. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ufuk Hocam, Hüseyin ağzına sağlık. Herkese mutlu bir yıl diliyorum.
Teşekkürler.
Umarım 2021 gerçekten pandemiden, koronadan uzak bir yıl olmasını temenni ediyorum ki statlara dönelim, taraftarın arasına girelim. Ben özellikle taraftarın arasına girmeyi çok istiyorum. Yayınlarda onları çekmeyi çok istiyorum. Çok güzel program fikirlerimiz var ki maalesef pandemiden dolayı kaldı. Umarız bu yayınları beraber samimi yapma şansımız olur. Umarız taraftarın arasında bulunma şansımız olur. Yayınımız burada bitiyor. Noktalıyoruz burada. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hocam Hüseyin ağzına sağlık.
Teşekkürler. Mutlu yıllar herkese.
İyi seneler, iyi seneler.
İyi günler.